Brolar selam. Deniz ve Serdar'la Arma'dayız. Bu kez bir görevimiz olacak. Adadan kaçmaya çalışacağız. Evet Deniz, özet geçmek ister misin?
Adada bir tek biz varız. Başka dost unsur yok. En yakındaki soru işaretine gidip araç bulup kaçmaya çalışıyoruz.
Gayet net, açık.
Sanırım şeye gitmemiz gerekecek. 09 22 15.
Bakıyorum. Ha o şey daha geçen sefer gitmeye çalıştığımız havaalanı. Yakınımızda araç var mı? Bir yola çıkıp bakalım.
Hadi gel. Şşt. Alo, hadi gel.
Geldim.
Sniper Efekan.
Vay be.
Beyler tek tek sıra, tek sıra.
Şöyle bir yol çizeyim. Şimdilik takip etmeyi planladım.
Aga, arkamdasın ya sürekli.
Bunu görebiliyor musunuz?
Ne?
Ha söyle.
Şu attığım şey move here muhabbetini görebiliyor musunuz? Bak yaptım gene.
Evet. Evet.
Araç sesi. Bozukacı hazır ol.
Bazuka hazır.
Ses 220 yönünden geliyor. Tam baktığım yönde. Şu solumuza doğru geçiyor sanki. Abi şu orada bak gidiyor.
Ha gördüm gördüm, silahını gördüm, silahını gördüm.
Vurabileceğinden emin değilsen sıkma. Kaç füzen var?
Gidiyor. Gidiyor. 3 tane var.
Gidiyor, bırak git.
Gitti zaten.
Tamam, orada araç da var. O araca yürüyelim. Kamyon var gene.
O gene bomba atarlı vardı. Duruyor sanırım. Ha, durmadı.
Böyle gelelim bakalım.
Düşman aracını nerede gördünüz siz?
Yoldan geçti.
Geçti gitti.
Devriye atıyordu.
<laughs>
Ne? Yalan mı? Devriye atıyor.
Güzel, evet, doğru. Devriye atıldı. Biraz şey hani AI'ın devriye atması ilginç geliyor bazen. Bakın etraf temiz gibi. Araca gidelim.
Sonra geri döneceğiz galiba.
Serdar süreceğim mi?
Süre.
Efekan yoksa sen mi sürmek istersin?
Sıkıntı yok abi. Ekip lideri sensin.
Kamyon ya, ondan soruyorum.
<laughs> Evet, içim gitmiyor değil ama. <laughs>
Sür aga, sür sür.
Sür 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 sür. Al bunu, al bunu.
Al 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 al. Kamaz da güzel kamyondur ha. Ama burada kamak olmuş.
Çaktırma.
Burada zamak aslında. Sür evladım. Yolu takip et.
Şu mum yazısını kaldırabiliyor musun? Kafamızı karıştırmasın.
Başka bir şey deneyeyim. Yok, kaldıramıyorum.
Ben yolu takip ediyorum hacı abiler. Özel bir isteğiniz olursa yön tarifi alırım.
Evet.
Yok.
Düşman görürsen dur.
<laughs> Hatırlamaya çalışırım.
Kalktı mı?
Nasıl?
Kalktı mı şey?
Yok. Hayır, duruyor. Sanırım yeni mi emir verince
Efekan pardon, dur dur dur, geri döneceğiz. Dalmışım. Sola dönecektik. Bir şeylerle uğraşıyordum da salak salak. Şimdi sağa doğru gideceğiz. İstiyorsan yola çık takip et, istiyorsan offroad yap.
Sağ derken?
Şimdi yola çıkınca sağdan devam et.
Ha. Okey, tamam.
Çıktık yola. Bu yolu takip et.
Patikayı mı, asfaltı mı?
Asfaltı asfalt. Bu asfaltı takip ediyoruz. Serdar, senin mouse'un baş parmağını koyduğun yerde iki tane mouse tuşu varsa bende var. Silahlarda ekstra zoom in zoom out yapıyor. Araç silahlarında.
Yok o bende öyle bir şey yok.
Normalde o tuş hangisi bilmiyorum. Ona bakma gereği duymadım ben de böyle bir özellik olunca ama.
Ha, ben kasada 10 tane medic kit buldum.
Muhabbet ediyoruz ama.
First aid kit buldum kasada.
Allah Allah. Bende araç boş gözüküyor.
Yok, kasada kasada.
Araba mı var? Şu karşımızda araba mı var, çalı mı var abi?
Ben görmüyorum bir araç.
Tamam, çalı.
Araçsa birazdan haberimiz olur.
Çalı çalı.
<laughs>
Serdar yalnız bak hakikaten güzel oldu. Sen offroad kullandın, ben de ETS oynuyorum şu an.
<laughs>
Ya Mal da ben mi olayım bu durumda, kasada oturuyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi dur bakayım. Tamam, buradan böyle devam etsek. Tamam, düz devam edeceğiz. Yol ayrımına gelince sağdan abi. Tamam, ırva zırva bir yol çizdim. Bakalım bizi götürdüğü yere kadar.
Ben görmüyorum haritanın şeyi onu.
Yo, biliyorum biliyorum, ben kendim solda piyadeler var.
Ağacı.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Ay, tamam, o zaman çek kenara, çatışalım. Kaçıyor muyuz, çatışıyor muyuz? Tamam.
Nasıl istiyorsan.
Dur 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 dur. Atlayın araçtan. Sıkıyorlar.
Aga bir yön verin.
182 tepedeler.
Tamam.
Bombacı mülayimleri varmış.
Ah siktir, ben öldüm. Üf, taradı bir tane machine gun beni.
Abi sağlam kalın.
Şehit Namar'ın.
20 saniye dayanın.
Dayanıyorum. Dur bakayım. Mirasına ben kondum şu an senin. O GPS'i de var lan adamın.
Al benim malzemeleri. Yani şarjör,
Aldım aldım.
dürbünü mürbünü al.
Marksman çok işe yaradı abi.
Öldürdün mü hepsini?
İki tane gitti. Ve tabii şu bipod kullanma mevzusunu da öğrenmek de yaptığım en iyi şey oldu.
Adam yok sanki orada.
İki tane adam öldürdüm. Görüntünüz var mı gençler? Çok çıkmıyorum ortaya.
Yok, temiz. Aracı atlayalım, oraya gidelim. Lootlayalım heriflere.
Okey.
Ne oldu Serdar? Serdar?
Serdar.
Serdar!
Serdar!
Cevap ver Serdar.
<laughs>
Ne yap?
Hayır.
Ne?
Serdar.
Çatışma ortasında adam gitti ya la.
Adam krize girdi oğlum. Epilepsik nöbeti geçiriyor.
Mikrofonu mu kapandı acaba?
Serdar bizi duyuyorsan ayağa kalk.
Evet, mikrofonunu kapatmışsın Serdar. Hah, açmış.
Aga bir susun ya. Bir durun ya.
<laughs> Epilepsi krizi geçiriyor.
<laughs> Lan böyle yapıyorum böyle yapıyorum.
<laughs> Bizi duyuyorsan ayağa kalk canım.
No no diyor. No no.
Now now diyorum.
<laughs> Now now now.
Now now.
Hadi brolar gelin.
Dur lan şarjörünü alın şunu.
Serdar,
Şarjörünü almadım.
dürbünümü al esas, dürbünümü silahımdan.
Aldım canım, onu bırakır mıyım?
Al, tak kendi silahını o zaman. Ya da silah değiştir direkt.
Ha sen sniper bölümünden bahsediyorsun. Bir dakika dur.
Bak direkt gel şu silahı al. Direkt şu silahı al. Aynı silah zaten.
Aldım şu an tamam.
Basma lan kornaya.
Aga bir arkadaş aradı da
Cesetlerin yanına çek.
kulaklarını keselim.
<laughs>
Gitti mi la cesetler? Nerede bozuka? Dur bakayım.
Dur oğlum burada.
Aga sıkıyorlar.
Allah, sağa dön, sıkıyorlar. Sağa dön, sağa dön, yapıştır. Sağa dön, yapıştır.
Cesetler burada.
Boş geç. Yapıştır yapıştır, kaçıyoruz.
Yolda mı? Yolu takip mi?
Yolu takip aynen. Ya bu aracın önünde oturmak da boktanmış. Şeyden kafa yolu düzgün göremiyorum. Adam çok yüksekte duruyor. Pencereyi fazla alçak yapmışlar.
Abi bir şey bomba atarlı.
Bas shift'e, bas shift'e.
Abi
İyi, Serdar'ı vurmadılar kaçarken.
<laughs>
Bak sıkıyorlar hala.
yalnız bu
Düz devam et abi.
düz. Devam.
Aynen sollu yol.
Serdar hedef almaya basarsan orada işte ufak bir açıda sağa sola sıkabilirsin.
Abi sıktırtmıyor orası ya.
Dürtmüyor mu?
Sıklatmıyor, sadece yakınlaştırıyor.
Aa.
Evet.
İlginç. Sağlı devam edeceğiz abi bu yoldan.
Sağlı derken sağa mı dönüyoruz?
Yani şu yol, bu yolu takip ediyorsun. Hani orada bir ayrım daha vardı ama
Ha sıkıyormuş, dur ayarladım şimdi.
Oha, nasıl sıkıyormuş lan, ben becerememiştim.
Serdar çözecek bu işi.
Abi shift'i bıraktım, benzin bitiyor.
Ha, benzin aslı shift'i bırak tabi. Kaçarken shift'li ama.
Yerde mayın mı vardı?
Az önce ise emin görmedim. Patlamadığımıza göre de değilmiş.
Yok, gördüm, yanından geçtim de bir şeyin.
Ay dur. Sola çıkacağız. Sola sol.
Nasıl yani?
Düz devam et. Yoldan düz devam et. Sonra sola dön. Şimdiden dön ya. Sol yap. 200 yönüne.
Aga ters yöne gidiyorsun, öbür tarafa.
150 pardon ya. İyi Serdar sen müdahale etmeydin iyiydi.
Serdar, Deniz!
Ha.
Nereye?
Sola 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 100. Ben yanlış söyledim. 130 falan. 130 evet 130. Hatta daha kolay olsun diye 100 yönünden çık. Daha sola bakarken gene unuttum bir an haritaya bakmayı da. Mayın dedin dağıldım, mayın mı var acaba diye. Hafif sollu git abi. 100 dereceye doğru hani dik çıkmayalım direkt, benzin biraz daha dayansın. Hem daha hızlı çıkar.
Pek çıkmıyor.
Ya biraz daha sol yap abi.
Komutanım çapraz git komutanım.
Biraz daha yap sol. Çekinme sola dönmekten. Hah.
Komutanım çapraz git komutanım.
<laughs> Bir şey geliyor komutanım. <laughs>
Komutanım bu bizim. Biz neredeyiz?
O ne lan?
Oo biz bir dakika dur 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 dur. Ha siktir lan. Oha çok yanlış götürüyorum bizi. Ha siktir.
Aga ben dedim oradan ters yöne dönecek ama.
Abi 180 yapıyoruz. Yani 180 yapıyoruz değil mi? 180 derecelik dönüş. 300'e dön.
Heh, dümdüz gitsin. Hafif sağla.
Evet dümdüz git ya, dümdüz git. Yokuş aşağıda dikkat.
Haleluya!
Boşa boşa gaza basma.
Al arabayı boşa.
<laughs> Aldım abi, boşta şu an basmıyorum. <laughs>
Hafif sol yap.
Tamam böyle ağaçlara dikkat.
Aa!
Ha, kayaya da dikkat.
Aa!
Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Tamam.
Şimdi düz mü?
Düz devam, düz devam.
Offroad takılıyoruz.
Offroad takılacağız evet ya, siktir et. Biraz daha zaten bir yerde yolun sonunda offroad yapacaktık da.
Atış.
Azıcık sağlı git. Azıcık sağlı git.
Ne atışı?
Bir atış bir şey duydum.
Tamam. Tamam kal öyle.
Dala çarpmışız.
Çalıdır çalı.
Bu benzin bizi çok götürmez, size söyleyeyim. Bana yön söyleyin abi.
Tamam dümdüz.
Abi düz devam. Dümdüz devam. Benzin bayağı götürdü ama yani.
Yani tabii şoför önemli.
<laughs> Yolu takip edebilirsin abi, daha hızlı gideriz.
<laughs> Tamam dostum.
Buradan sola dönsün. Yolu takip etmesin. Sen öyle çizmişsin.
Ya offroad gideriz diye çizdim. Bir dakika bir büyük haritaya bakayım. Aynen.
Sol sol. Sol buradan sol.
Sol yap abi. Sol. Yüz, aynen.
Sağ yap. Sağ yap. Çok döndün.
200
Çok döndün.
240'a doğru git. Orada hafif yolumsu bir şey var ya, onu takip edeceğiz.
Tamam.
Az sağ yap. Az sağ yap. Açılıyorsun şu an. Ters gidiyorsun.
Ya açılsın açılsın, boş ver. O çok yani onu direkt üstünden gitmek zorunda değiliz onun.
Anladım.
Dur bir sağda. Ay Efekan. Tamam, baktığın yönde ilerle aynen.
Tamam dümdüz.
İleride patikamsı bir yol göreceksin. Hatta bak şu karşındaki beton yola gireceğiz.
Abi evlere bir baksa mıydık?
Aşağıda.
Dikkat edin.
Bakıyorum ben de bir bok yok evlerde ya.
İçine bakmak istiyor musunuz evin?
Yo. Dışarıdan görünüyor zaten.
Bir operasyon çekelim istiyor herhalde.
İçi.
Yok yani bir şey olur. Bir şey buluruz. Bir lootluk bir şey buluruz.
Ya o lootlar arada şey vardı yani, acaba bir Amerikalı NATO tipli biziz diye mi olmuyor? İşte kontrol noktası falan koyuyordu oyun otomatik. Orada zırhlı araçlar falan oluyordu çalabileceğin.
Hmm.
Hoppa. Bak sağ tarafa baksana.
Efekan aynen.
Mayın mı onlar?
Yerde mi diyorsun?
Evet.
Abi ben bir şey görmüyorum yerde.
Ben bakayım mı?
Sağ taraf.
Bir dakika. Bir dakika. Şunları mı diyorsun?
Bak şurada. Gel gel. Şu yok. Şu mu? Yok ya.
Tavşan abi bu.
Tamam. Hazır mıyız?
Ha, hayır.
Hazırız.
Atla atla tamam.
Abi virajı dönmeye başladığında sola dön, offroad yap. Buradan sol offroad. 280 yönü tam böyle güzel.
Aga 280 diyor.
Lan gitsin işte böyle güzel, karışma sen de her adımına çocuğun.
<laughs> Yol bulmuşum bak sol tarafta size. Yok, bulmamışım.
Sol hafif sollu git. Çok sağlı gidiyorsun. Gideceğimin nihai yönümüz 260 falan gibi çünkü. Öyle mi bakayım? Ay, şu sol.
255'te gidiyor.
Dur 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 dur. Bir dakika dur bir. Dur bir. Dur bir. Bir çıkıp dürbünle bakayım. Helikopter görüyorum çünkü ileride. Evet, zırhlı araç. Abi bundan sonrasını yayan gidelim.
Ne tarafta görüyorsun o dediklerini? Oo, gördüm.
240 yönünde.
Gördüm. Zırhlıyı görüyorum, helikopteri görüyorum, piyade temasım yok. Sağ tarafta kamyon var bir tane daha.
O zırhlı silahlı değilse problem değil.
Silahlı değil o ama şeye benziyor. Radyo kamyonuna benziyor.
Tamam, helikopteri alacağız. Amacımız o zaten.
Orada ZPT var galiba. Ya bir kamyon daha var ya da ZPT var abi.
Tamam, kamyonları gördüm abi. Kamyonlar problem değil. Hedefimiz de değil. Şeye gideceğiz. Beni takip ederseniz güzel olur. Şöyle siperden siperden gidelim. Kayalardan kayalardan.
Abi şöyle bir etrafa bakmak istedim de.
Bak abi, problem değil. İstiyorsan iki kanattan gidebiliriz. Ben de Serdar bir yerden, sen bir yerden. O yüksek alandan bize sniper desteği verirsin.
Sıkıntı değil. O tarz bir şey yapabiliriz bu arada gerçekten. Çünkü dürbün fena değil.
Yapalım abi.
İşe yarıyor. Siz ne tarafa gideceksiniz abi ilk önce, kamyonlara mı helikopterlere mi? Helikoptere mi?
Alanı temizleyip helikoptere bineceğiz abi.
Yani ona göre
Ne,
Abi alandan düşmanları öldüreceğiz.
yat.
Öldüklerinde seni bekleyeceğiz. Geleceksin, helikoptere bineceğiz, gideceğiz. Bu kadar.
ne olsun istiyorsun lan?
Senin görüş açın var mı Efekan?
Önünüzde şey görmüyorum. Piyade görmüyorum.
Bak, gideceğimiz yolu çizeyim. Şu şekilde gireceğiz diye tahmin ediyorum.
Bir dakika. Bir dakika bakıyorum abi ne şekilde
Hmm.
Ama yani hani onu alanını yani tamamen görmeden bir şey diyemem.
gideceğinize.
Siperlerden siperlerden şu kayalık duvarlardan ilerliyoruz bakalım.
Tamam.
Aga ben biraz dinleneyim, benim gözüm karardı. Çok ağır geldi.
Adamın şekeri çıktı falan. <laughs> Öyle mi oluyor Efekan? Gözüm mü kararıyor?
Ya yok, öyle olmuyor pek de.
Lan sus.
<laughs>
Senin şeker krizi geçirdiğini ben biliyorum. Sus. Oğlum adam beni öldürmeye teşebbüs etti lan.
Vay anasını.
Urla'da mıydık? Neredeydik o zaman?
Ne, murra mı?
Urla, Urla.
Ha.
Urla'da bir yerdeyken aga bu bir acıktı karnı. Aman yarabbi. Ben dalga geçiyorum bununla. Yani bizimle şaka yapıyor falan zannediyorum. Gayet ciddi bir şekilde hani bu neydi ya? Otomatik portakalda kapı kıran lavuk vardı ya. Ha, aynen öyle oluyor. Sus bak öldüreceğim seni falan dedi bana böyle.
<laughs>
Ulan öldüreceğim seni deyince anladım ben dedim ha bu ciddi.
Efekan görüntün var mı?
Abi bir dakika bekler misiniz? Pozisyon alıyorum.
Zırhlı, zırhlı kamyonun önü boş.
Al pozisyonu. Pozisyonu al bekle bebeğim.
260 yönündeki kamyonun etrafı boş.
Şöyle bir planım var şu an için. Bizim önümüzde çalılar var. Biz çok yaklaşırsak
Bir anda var.
Abi işin garibi o çalı kısmında falan hiçbir şey, hiçbir görüntü yok.
bok çıkabilir gibi. Efekan senin soluna doğru bir ev var ya, sen oraya çıksana. Oradan daha rahat görürsün bence.
Tamam.
Gibi geliyor bana en azından buradan yani.
Deneriz, yakınımda ev. Gidiyorum.
Efekan'ın önündeki şey ne?
Duvar. Hangi öndeki şey lan?
Evet.
Sen neredesin?
Ben yanındayım ben senin canım.
Ha tamam. <laughs>
Atamın dizinin dibindeyim. Atam dizindeyiz.
Nasıl ortalık görüyor musun Efekan?
Bir dakika. Hemen şunu şuraya.
C'ye basıp şey yapabilirsin.
Evet.
Oh aslan ya nasıl yerleşti.
Kral oldu. Oo, iki tane görüntüm var abi.
Oğlum.
Size yakın tarafta eleman görmüyorum. Yalnız orada silahlı ZPT var.
Tamam planım şu abi. Sen piyadeleri birazdan indir. Aracı şey yap, taciz et. Biz de intikal edelim.
Biraz beklesenize. Piyadeler görüş alanından çıkıyor. Temiz atış için biraz bekleteceğim.
Tamamdır. Ben de şöyle hazırda bekleyeyim.
Siz neredesiniz lan siz?
Ya sen bizi arama.
Senin ben söyleyeyim bekle bir dakika.
Sen bizi arama. Boş ver. Biz seni görüyoruz.
Nerede? Lan ha, ana Efekan nerede lan? Bina nerede? Ha dur tamam çok yanlış yere bakıyorum ama bakayım. Biz senin 300 derecene falan doğruyuz.
Yalnız var ya Efekan oraya yerleşmen, gidişin falan çok güzeldi. Keşke videoya çekseydik.
Ben çekiyorum. Efe bak ha şu an bize doğru bakıyorsun.
Ha,
Bıraktın.
Evet, evet.
Biraz sağına dön. Çok hızlı dönüyorsun. Çok hafif sol yap. Tamam tam bize doğru bakıyorsun şu an.
Tamam, gördüm sizi. Gördüm sizi.
bunu da görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Eşşoğlu eşek. Şimdi abi sizin önünüzde hiçbir şey yok. Tertemiz abi.
Sen piyadeleri görüyor musun?
İşte sol tarafta size çok uzak yerde piyadeler var. Sizi görmezler. Bir tane piyade doğru şeyde helikopterin önündeki yolda yürüyor. Size yakın beyaz bir kulübe var. Sağınızda, yani helikoptere bakarken sağ ön çaprazınızda kalacak.
Tamam. Piyade görüyorsan abi sık istiyorsan.
Tamam. Kafasını.
Temiz görüşüm yok şu an biraz.
Kesinlikle haberiniz olsun, helikoptere sıkmayın. Helikopterin önünde adam varsa hani yanlışlıkla helikopteri vurabilme ihtimaliniz varsa sıkmayın.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sizin oraya doğru intikal eden bir piyade vardı. Biraz uzaklaşsın. Tek başına Allah
Sıkıyorlar.
Atış alıyoruz, atış alıyoruz.
şey zırhlı geliyor. Sizi gördüler abi.
Serdar füzeyi hazırla.
Hazır.
Serdar hazırla füzeyi. Geri gel dayak atışı alıyorsan.
Hazır.
Ah tamam. Efekan bize doğru mu geliyor?
Aga koordinat ver.
Kamyon durdu. İkinci bir kamyon arkaya doğru ilerliyor. Kamyon şu an uzaklaşıyorlar abi.
Serdar 210 yönü gibi. Ses oradan geliyor.
Zırhlı geliyor abi size doğru.
Tamam Serdar hazırda bekle.
Tamam. 210'a bakıyorum, göremiyorum.
3, return to formation.
Dur, çalıların arkasında çünkü. Sen çalıları yaracak gibi birazdan geliyor sanki.
Abi geliyor.
Geldi bak 220'ye geliyor. Sık.
Yavaşladı.
Öldüm.
Size sıkıyor.
Aa, tek attı.
Abi sen niye sıkmadın bu kadar süre?
Yani nişan aldığımda yok, nişan aldığımda yönünü sapıttı.
Göremedin mi herifi? Ha.
Bir dakika, Efekan'ın orada bir ne o Şivof, Mivof diyor. Tamam, oradan doğacağım.
Ya Efekan'dan doğacağız da.
Yok, Efekan'dan değil, ben öldüğüm yerden doğuyorum.
Nasıl öldüğün yerden nasıl doğuyorsun lan? Yo doğamıyorsun.
Bilmiyorum, öyle öyle diyor. Doğacağım şimdi orada.
Hayır doğmuyorsun.
Vuracağım onu.
Birisi o
Aa ben de doğulabiliyormuş evet.
Doğduk ya lan işte. Nerede o? Nerede o? Nerede lan o?
gitti abi. Uzaklaştı zırhlı. Helikopterin yanına
Evet.
Hadi ben de doğayım.
döndü.
Nerede senin cesedin, ben alayım şu bozukayı da.
3, rally up.
Al al, burada var.
Nerede bozuk cesedin?
Buradayım.
Ha. Füzeyi de ben alayım.
Ah,
Tamam.
o geldiği yöne doğru.
Zırhlı tekrar geliyor.
Hazırım.
Nerede nerede?
Abi sesi duymuyor musun?
Duyuyorum, ses duyuyorum.
Tamam çalıların arkasında işte amına koyayım.
Görmüyorum.
Görmüyorsan çalının arkasında.
Ha siktir, beni gördü.
Araca yürüyorum. Saklan abi saklan, ölmemeye çalış.
Saklandım, saklandım.
Binaya saklan.
Aa of.
Öldün mü?
Evet.
Gördüm aracı. Sıkacağım birazdan. Bir tane vurdum.
Ben bir ya da iki piyade indirdim. O sırada fark etti beni kamyon. Yani şey zırhlı.
3, return to formation.
İki defa vurdum. Kaçıncıda ölecek amına koyayım bu?
Abi o şey yani hafif zırhlı değil o.
Tamam patladı.
Grid 0, 9, 3, 2, 1, 6.
Aga ben niye ateş edemiyorum buna ya?
Neye ateş edemiyorsun?
Ready.
Neyle ateş edemiyorsun?
Roket Allah.
Neye ateş edeceksin? Ateş edecek bir şey kalmadı. Boş ver.
Sağla nişan aldım. Sola bastım.
Ateş alıyorum, ateş alıyorum.
Sola.
Sağla nişan alıyorsun, solla ateş ediyorsun. Öldüm. 20 saniye dayanın, ölmemeye çalışın.
Hoş geldin.
Bir araç sesi daha duyuyorum ben.
Allah hemen dürbünü al. Bak nasıl alıyordu. GPS'i de al. Mühim olan o.
Beni mi lootluyorsunuz lan?
Evet.
<laughs> Lootlayın iyidir.
Aa ulan herif dibimizde ya. Ayıp bize.
Öldürdük ya. Öldürdük ya.
Efekan öldü ama.
Ben öldüm amına koyayım.
O da çıkmasaydı çalıların oradan C diye.
Hakikaten C diye çıktı herif ya. 10 saniyem var, hayatta kalın.
Ah siktir.
Bombacı mülayim geldi.
4, 3.
Grid 0 9 3 2 1 6.
Sis attım ama. Abi bir yerden sıkıyorlar, görmüyorum.
Motor sesi.
Evet, araç var. 240 yönünde.
Geldim. Aha ben de vuruldum.
Bu yavşak nereden ateş ediyor görmüyorum ki. Sesini duyuyorum, kendisini görmüyorum.
Ya şu dürbün olsaydı elimde iyi olacaktı.
Tamam, bir tanesini görmemişim.
Gel lan.
Nerede lan? Buradan sıkıyor.
Ah siktir.
Ana ben ölünce kamyondan hepsi düşmüş o şeyde.
Ya öldün mü Serdar?
Yok de bir ara ölmüştüm ya.
Ha.
Orada işte bütün medkitler orada kalmış. Şu an yaralıyım, kan kaybediyorum.
Abi ben tekrar şeye kaçıyorum ya.
Ölmezsin. Tepeye mi?
Evet.
Harika olur.
Ah siktir. Arkamdan sıkıyor.
Öldüm.
Uy ben de.
O zaman kaybettik.
Efekan.
Ha.
Efekan dayan.
Efekan'ın yanında başlayalım. Efekan ölmezse.
Ölme ölme.
18 saniye.
Bombayı dönüştürme neydi abi?
Ölmez Efe.
CTRL değildi değil mi?
CTRL G.
Abi gitti.
CTRL. Tamam.
CTRL G'ye basıyorum, bomba atıyor abi sürekli.
Olacak abi.
Delirdim ya.
CTRL'ye basılı tutarken G'ye basıyorsun değil mi?
Evet öyle yapıyorum ama direkt bomba atıyor yani.
Allah Allah.
Tatsız oldu. Neyse buralar bunu bir kez daha deneyeceğiz sanırım.
<laughs>